Merhaba arkadaşlar, ben Beytullah Güllü. Outlast oyunumuzun 6. bölümü yani kanalizasyondan çıkmanın bir yolunu bul adlı görevimizi yapacağız. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Evet, öncelikle kameramızın pilini değiştirelim. Burası sanki çok parlak. Burada bir insanoğlu yaşıyor galiba. Evet, bu taraftan gitmemiz gerekiyor ve kesin o bize saldıracak. Hayret, saldırmadı arkadaşlar. Buradan eğilerek mi geçmemiz gerekiyor? Evet. Sanki buralardan daha önce birisi geçmiş. Evet, bir vatandaş buraya doğru kaçtı. Bizim ne tarafa gitmemiz gerekiyor? Evet, bir doküman daha bulduk arkadaşlar. Bu dokümana bakalım. Kum İnciliymiş. Bu arkadaşlar aynı zamanda dinci herhalde. Dinci derken yani Hristiyan. Sanırım bizim de buradan geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dönüp dolaşıp aynı yerlere gelmenin bir manası yok. Yeni görev 2. Iki vanayı çevirerek suya akıt. Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna geldik sanırım. Beni izlediğiniz için herkese ama herkese çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.